Aynı tuşa basarsan iptal eder. Bitirir yani.
Tamam.
Hayır bak şurası.
Atlıyor muyum? Aynı anda mı atlıyoruz? Gel böyle buradan atlayak istiyorsan.
Lan oğlum ikinizi nasıl çekeyim aynı anda?
He?
Biriniz oradasınız, biriniz orada.
Oo, çıkmıyorum ben.
Tamam.
Sen onu çek. Önemli değil. Ben karaya atlarım.
Biraz daha geriye git o zaman.
Kameraya mı alıyorsun?
Video.
İlk önce beni çek o zaman, ben
Hadi hadi atla bak.
Tamam hadi. Hazır. 1, 2, 3.
Oo! Oo!
Benimkisi farklı bir teknik olacak.
Hadi atla.
Oo!
1, 2, 3.
Oo! Tamam, beynim dondu. Abi manyak bir görüntü var ama ha.
Ben bir şey diyeyim mi? Buraya atlıyorum ama buraya atıyor beni. Oh, dışarısı sıcak olmaya başladı.
Aynısına bas o var. Kamera olanı.